Hakan'cığım anlıyorum. Sorun değil.
Yine de Volkan'ın yanında sana öyle davranmamalıydım. Özür dilerim.
Neyse, kapatalım bu konuyu.
Bütçeyi bu kadar kısa sürede toparladığın için teşekkür ederim. Kendimi sana nasıl affettirebilirim? Hadi ama.
Yarınki ihaleyi alırsak beni yemeğe götürerek.
Alsak da almasak da gideceğiz, söz veriyorum.
Ben de sana yardım ederim. Gerekirse sabahlar bitiririz projeyi.
Bana verdiğin destek o kadar hoş ki Simge. Tekrar özür dilerim.
Ah pardon pardon pardon.
Volkan, saçmalama gel. Bak Simge bütçeyi hazırlamış. Götür istersen hemen.
Peki olur.
Girin.
Allah'ım ya.
Muhasebeden istediğiniz belgeler Volkan Bey.
Bana değil Hakan Bey'e vereceksiniz.
Ha pardon.
Hmm.
Pardon Hakan Bey.
Merveciğim, yarına hazır ol. Dördümüz akşam yemeğine çıkıyoruz.
Dördümüz mü? Ay sahi mi? <laughs> Harika. Çok sevindim. Görüşürüz o zaman. Yarın akşama. <laughs>
Ya yemeğe baş başa çıkmayacak mıydık?
Ay ne var? Dostlarımızla beraber olmak güzel değil mi Hakan?
Eh be Simge. Yaktın beni ha.
Ay ne var? Merve çok iyi bir kız. Daha ne istiyorsun?
Vallahi ben bir şey istemiyorum. Bende fazlasıyla var zaten.
Ay.
Şu insanlar ne garip şeylerle zaman kaybediyorlar. Bir şey ötüyor.
Telefon kızım, ben bakarım. Alo? Evet. Müdür bey? Şey, evet efendim. Tamam efendim. Ama lütfen babasını aramayın sakın. Önemli bir toplantıda. Ben hemen geliyorum. Ah, Hakan duyarsa bu defa çok kızacak. Ne yapsak?
Ne oldu Makbuş?
Emre yine disipline gitmiş. Hay Allah.
Sen hiç merak etme Makbuş. Ben giderim okula, ver.
Bu kıyafetle mi gideceksin?
<clears throat> Ver. Yolda değiştiririm.
Ne?
Yani yoldan bir şeyler alırım. Görüşürüz.
Hay Allah. İnsan bir valiz getirir. Elini kolunu sallayarak gelmiş.
Hay Allah. Ne giysem acaba?
Hı hı. Ayrıca müdüre ne söylemem lazım hiç bilmiyorum. Ya yanlış yaparsam? O zaman bu Emre'nin sonu olur. Of, keşke Kulina burada olsaydı.
İşte buradayım.
Kulina, bana yardım etmelisin.
Tamam tamam, her şeyi biliyorum. Hiç merak etme sen. Müdürü de bana bırak.
Aa Nana, ne işin var burada?
Emre'cim, bak seni Kulina ile tanıştırayım.
İnanmıyorum. Sen de mi geldin dünyaya?
Gördüğün gibi sana yardım etmek için buradayım.
Biri sınav kağıdını çalıp benim çantama koymuş. Suç benim üzerime kaldı. Ama ben yapmadım. Nana, inanıyorsun bana değil mi?
Hiç merak etme bir tanem. Kulina müdürle konuşmaya geldi.
İyi de onun karşısına böyle mi çıkacak?
Hadi gel bakalım benle.
Buyurun. Ha, anne. Efendim, hoş geldiniz.
Ah müdür bey, buraya Emre'nin velisi olarak geldim. Makbule Hanım biraz rahatsız da gelemedi. Ben onun akrabasıyım efendim.
Şey, ayakta kaldınız hanımefendi. Şey, buyurun oturun.
Efendim, Emre'nin ailesi dürüstlüğe önem veren bir ailedir. Çocuklarını Cumhuriyet ilkelerine göre yetiştiren kişilerdir.
Muhakkak efendim, muhakkak biz de öyleyiz efendim.
Yani eğer çocuk ben bu soru kağıdını almadım diyorsa kesinlikle almamıştır.
Almamıştır efendim, almamıştır.
Bu işin içinde mutlaka başka bir iş vardır.
Mutlaka bu işin içinde başka bir iş vardır efendim. Başka bir iş vardır. <laughs>
Yarınımızın geleceği olan bu çocukları iyi yetiştirmek için biz de uğraşıyoruz.
Biz de uğraşıyoruz efendim.
Emre'nin soruları çalmadığından kesinlikle eminim müdür bey.
Son derece ben de eminim efendim.
Çünkü efendim onun eğitimiyle bizzat kendim ilgileniyorum.
Oh efendim, hep siz ilgilenin. Anlıyorum efendim. Şey, yarınki matematik sınavının sorularını yeni baştan hazırlayacağım. Eğer Emreciğim çok iyi bir not alırsa soruları onun almadığına inanacağım. <laughs>
Ay vallahi müdürcüm bunu çok iyi düşünmüşsünüz yani.
Müdürcüğüm, şey, çok teşekkür ederim efendim.
Göreceksiniz Emre yarın sınavdan tam not alacak.
Eminim.
Nana onu çalıştırır.
Nana onu çalıştırır tabii. Nana? Kim efendim?
Ah şey efendim kızım. Nana benim kızım. Kızım onu çalıştırır.
Ah, şey...
Evli misiniz?
Ben mi?
Hı hı.
Evli mi? Ah, hayır efendim. Uzun yıllar önce eşimi kaybettim. Dulum ben.
Oo şeyi vah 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 yani. Ölümlü dünya, Allah rahmet eylesin.
Ölenle ölünmüyor ki.
<laughs>
Ah, o halde biz izninizi isteyelim efendim.
Aman efendim, niye kalktınız acelenizle? Otursaydınız.
Aha.
Yarın da gelin, yolunuz düştükçe buraya uğrayın.
Aha.
Şereflendirin efendim. Okulumuzu şereflendirin.
Tamam tamam.
Şeref verdiniz efendim.
Hoşça kalın.
Güle güle. Güle güle. Anne. Anneciğim. Nihayet hem fiziğiyle hem ruhuyla sana benzeyen bir kadın çıktı karşıma. Allah'ım, Allah'ım, bu bir mucize. Mucize.